Bugün sizlere EmergentAI ile nasıl kod bilgisi olmadan web sitesi ve uygulama yapabileceğinizi göstereceğim. Bu yapay zeka, aklınızdaki her fikri gerçeğe dönüştürmenizi sağlayacak inanılmaz bir araç. Hayal edin, kod yazmaya gerek kalmadan istediğiniz projeyi hayata geçirecek ve internetten para kazanmayı tamamen bir otomasyona dönüştüreceksiniz. Evet, doğru duydunuz, milyonlar kazanma potansiyeli burada. Peki, ilk adımımız ne olacak? Çok basit. Google'a girip EmergentAI yazıyoruz. Siteye girdikten sonra ise aklımızdaki fikri detaylı bir şekilde prompt haline getireceğiz. Bu noktada fikirleri tek tek açıklamak yerine süreci hızlandırmak ve kredilerimizi verimli kullanmak adına ben Google Gemini'den yardım alacağım. Hadi başlayalım. Gemini'ye fikrimizi verip bize bunu bir prompta dönüştürmesini istedik. Ardından Gemini'nin hazırladığı bu promptu alıp Emergent AI'ya yapıştırdık ve Enter tuşuna bastık. İşte o an EmergentAI bizim için kodlamaya başladı. Şimdi EmergentAI bize sitemizle ilgili sorular soruyor. Eğer bu soruları tek tek kendimiz yanıtlarsak, kredilerimiz tahmin edersiniz ki çok hızlı tükenir. Böyle bir durum olmaması için bu soruları yine Gemini'ye veriyoruz ve o da bizim için en uygun cevapları üretiyor. Gemini'nin cevaplarını alıp tekrar Emergent AI'ya yapıştırıyoruz. Şu an EmergentAI bizim için kodlamaya devam ediyor. Bu süreç biraz uzun sürdüğü için videoda bunu hızlandırılmış bir şekilde sizlere göstereceğim. Ve işte karşınızda. Uzun ve heyecanlı bir bekleyişin ardından kodlama sürecimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi sıra geldi en keyifli kısma, kendi ellerimizle, yani EmergentAI ile yarattığımız bu eseri test etmeye. Gördüğünüz gibi biz Emergent AI'dan basit bir web sitesi değil, aynı zamanda mobil uyumlu, kullanıcı dostu günlük rutin takibi yapan bir uygulama kodlamasını istemiştik. Ve sonuç ortada. Tek bir satır kod bile yazmadan aklımızdaki her detayı harfiyen yerine getiren tamamen işlevsel bir web sitesi ve mobil uygulama elde ettik. Uygulamamızın her köşesi çalışıyor. Günlük onay kutuları, seri takibi, takvim görünümü, istatistikler ve çok daha fazlası tamamen beklentilerimizin üzerinde bir performans sergiliyor. Siz de az önce gördüğünüz gibi EmergentAI ile kendi web sitenizi veya mobil uygulamanızı dakikalar içinde hiçbir kod bilgisi olmadan hayata geçirebilirsiniz. İnternetten para kazanma hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek, dijital projelerinizi otomatikleştirmek artık çok kolay. Bu inanılmaz potansiyeli kaçırmayın. Daha fazla ipucu, daha fazla proje fikri ve EmergentAI ile ilgili güncel bilgiler için kanalımızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.